1955 yılında Türkiye'deki medya tarafından İstanbul'da yaşayan Rum halkına karşı nefret söylemi içeren haberler yazılıyor. Rumlar medyada zengin ve mutlu olarak gösterilirken, diğer yandan Trakyalı Türklerin Yunanistan'da kötü koşullar altında yaşadığı basında sürekli dile getiriliyordu. Bu da iki halk arasında tansiyonun giderek yükselmesini körüklüyordu. Zaten gerginliğin olduğu bu dönemde Atatürk'ün Selanik'te doğduğu eve bomba atıldı şeklindeki haberlerin çıkmasıyla 6-7 Eylül olayları resmen başladı. İddia edildiğine göre Yunanlılar Selanik'te Atatürk'ün doğduğu evi bombalamışlardı. Bu durum Türkleri tahrik etmiş ve Türklerin Rumlara karşı beslediği kin duygularını arttırmıştı. Bu haber üzerine İstanbul'da gösteri yürüyüşü yapmak için toplanan küçük bir kalabalık sloganlar atmaya başlamış, fakat bir anda bu kalabalığın artması üzerine olaylar önlenmesi güç bir hale dönmüştü. 6 Eylül'ü 7 Eylül'e bağlayan gece olaylar İstanbul'un her yanına yayılırken saldırılar kısa süre sonra yerini dükkanların yağmalanmasına bıraktı. Saldırıda 4214 ev, 1000 iş yeri, 73 kilise ve 26 okul tahrip edildi. 15 kişi ise hayatını kaybetti. Gayrimüslimlerin dükkanlarının yağmalanması ve saldırı olaylarının kontrol altına alınamaması sebebiyle 6 Eylül gecesi sıkı yönetim ilan edildi. 6-7 Eylül olaylarının neticesinde Türkiye'de özellikle İstanbul'da yaşayan binlerce Rum ve gayrimüslim ülkeyi terk etmek zorunda kaldı.